Esir Papağan. Vaktiyle bir tüccar vardı. Uzak diyarlardan mal getirir, memleketinde satardı. Bu tüccar yine böyle bir ticaret için Hindistan'a gitmeye karar verdi. Kervanına mallarını yüklerken adamlarına, "Size Hindistan'dan ne getireyim? Benden bir isteğiniz varsa çekinmeden söyleyin," dedi. Adamlar kendi hallerince efendilerinden isteklerde bulundular. Tüccar kafese kapattığı hoş avazlı, tatlı dilli papağanına dönerek, "Ey benim sadık dostum, hoş avazlı yarenim, sen ne istersin? Sana Hindistan'dan ne getireyim?" diye sordu. Papağan Hindistan lafını duyunca yüreğinde bir özlem duydu. Şimdi orada olmak için neler vermezdi. Gel gelelim bir kafesin esiriydi. Hoş, bir eli yağda, bir eli baldaydı. Lakin hiçbir şey hürriyet kadar lezzetli değildi. Derin bir ah çekerek, "Ey benim efendim, Hindistan'a varınca bizim eşi dostu görürsün. Onlara falanca papağan benim esirimdir. Onu bir kafeste besliyorum. Size selam söyledi. Ben kafeslerde tutsak olayım da siz özgürce daldan dala, kayadan kayaya konun. Siz dilediğinizi yapın, ben kafeste ömür tüketeyim. Buna içiniz sızlamaz mı? Ben zavallıyı düşünmez misiniz? Halim nicedir, aklınıza gelmez mi? Hasretinizden göz pınarlarım kurudu. Neden böyle vefasızsınız? Hiç olmazsa bir seher vakti beni de hatırlayın. Seher yeliyle selam gönderin ki hasretlik çeken yüreğimin ateşi kül bağlasın. Başka bir şey istemem, dedi deyin diye tembihledi. Tüccar papağanın dertli dertli konuşmasını dinledi. Gözleri buğulandı ama kafesin kapısını açmadı. Onu yine o mahpusta koyup kervanını yola dizdi. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. 6 ay bir yaz gitti, yokuşlarda yoruldu, ovalarda terledi derken Hindistan'a yetti. Tüccar Hindistan topraklarına ayak basınca baktı ki bir dalın üstünde birbirinden güzel birkaç papağan duruyor. O anda aklına sevgili papağanının sözleri geldi. Bindiği fili durdurup papağanlara seslendi. "Ey güzel tüylü papağanlar, ben falan memleketten ülkenize gelen tüccarım. Benim de tıpkı sizin gibi güzel bir papağanım var. Onu kafeste besliyorum. Bir dediğini iki etmiyorum. Onun size çok selamı var. Bana eşimi, dostumu görürsen bir kafeste esir olduğumu söyle. Ara sıra beni hatırlasınlar. Hiç olmazsa seher yeliyle bir selam göndersinler. Belki o zaman hasretlik çeken yüreğim ferahlar de, dedi. Tüccar sözlerini bitirir bitirmez papağanlardan biri çırpınıp can çekişmeye başladı. Ne oldu demeye kalmadan kuş düşüp öldü.
Tüccar şaşıp kaldı. Kendi kendine, keşke ağzım kurusaydı da bu haberi vermeseydim. Zavallı kuşun ölümüne ben sebep oldum, dedi. Bu pişmanlıkla yoluna devam etti. Şehirlerden bir şehre geldi. Kervanını çarşıya yıktı. Alacağını aldı, satacağını sattı. Aradan bir hayli zaman geçti. Geri dönme günü gelip çattı. Cariyelerin, uşakların ısmarladıkları şeyleri tek tek alıp bir sabah memleketine dönmek üzere yola koyuldu. O çöl senin, bu vadi benim yürüdü, yürüdü. Az gitti, uz gitti, günün birinde memleketine yetti. Kervanı yıktı. Dükkanını yeni mallarla donattı. Cariyelerine, uşaklarına aldığı hediyeleri evine getirdi. Her birinin istediği eşyayı teker teker dağıttı. Bu olup bitenleri kafesinden seyreden papağan dayanamayıp sordu. Ey efendim, hoş geldin, sefalar getirdin. Gittiğin memleket benim memleketimdi. Eşim, dostum, yarenim yoluna çıktı mı? Çıktıysa onlara selamımı ilettin mi? Anlat ki yüreğin ferahlasın. Sen de hasretlik acısı çekmişsindir. Bir dost selamının değerini bilirsin. Tüccarın korktuğu başına gelmişti. Şimdi papağana olanları nasıl anlatsın bilemiyordu. Kemküm etti, sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. Ah sevgili kuşum, dedi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Hay ağzım kuraydı da selamını söylemez olaydım. Senin dediklerini bir dalda tünemiş papağanlara ilettim. Senin selamını alınca sevinecekler sanıyordum. Ne gezer? Sevinme şöyle dursun. İçlerinden biri önce çırpındı, sonra düşüp öldü. Söylediğime söyleyeceğime bin pişman oldum. Boş boğazlığım yüzünden zavallı kuşun ölümüne sebep oldum. Böyle olacağını bilsem söyler miydim? Tüccar sözünü bitirir bitirmez papağanı bir haller oldu. Titredi, çırpındı, kaskatı kesildi. Derken düşüp öldü. Papağanın öldüğünü gören tüccarın aklı başından gitti. Saçını başını yoldu. Dizlerini dövdü, ağıtlar yaktı. Fakat sevgili papağanının sesine ses vermedi. Sonunda ağlayarak kafesin kapağını açtı. Ölü papağanı eline aldı. Ah benim can yoldaşım, güzel kuşum, sohbet arkadaşım. Ağzım kurusaydı da Hindistan'da gördüklerimi sana söylemeseydim. Ah, ben şimdi başımı hangi taşa çalayım? Ah geveze çenem, gördün mü başıma gelenleri? Dedi. Bir yumdu, on döktü. Pencereyi açtı. Ölü papağanı pencerenin kenarına koydu. Koyar koymaz ölü papağan bir silkindi, iki silkindi, uçup karşıdaki ağacın dalına kondu.
Bunu gören tüccarın ağzı bir karış açık kaldı. Neden sonra kendine gelerek, "Ey güzel kuş, yaptığını beğendin mi? Bunca yıldır elimden yem yer, su içersin. Bana oyun etmek sana yakışır mı? Söyle bakayım bu hileyi ne zaman ve nasıl öğrendin? Yoksa şaşkınlıktan aklımı kaçıracağım," dedi. Papağan gayet neşeli bir şekilde, "Bunu anlamayacak ne var efendim," dedi. "Benim selamımı götürdüğün papağan düşüp ölmüş gibi yaparak bana demek istemiş ki, eğer esaretten kurtulmak istiyorsan ölmüş gibi yap. Ölü bir kuşu kafeste tutmazlar. Sen de özgürlüğüne kavuşursun. İşte ben de onun öğüdünü yerine getirdim. Öldüm, özgürlüğüme kavuştum."